Transfer haberi, Beşiktaş'a Hummels müjdesi. Ünlü gazeteci açıkladı. Giovanni Van Bronckhorst'u İstanbul'a getiren Beşiktaş'ta flash transfer gelişmeleri yaşanıyor. Kadrosuna önemli yıldızları dahil etmek isteyen siyah beyazlılar son olarak gündemine Mats Hummels'i almıştı. Alman ekibi yıldız oyuncu hakkında flash bir karar aldı. İşte detaylar, Beşiktaş haberleri. Yeni sezona şampiyonluk parolasıyla başlayan Beşiktaş'ta transfer için düğmeye basıldı. Giovanni Van Bronckhorst ile anlaşma sağlayan ve Hollandalı çalıştırıcıyı İstanbul'a getiren Beşiktaş'ta sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Gabriel Paulista'yı kadrosuna katan siyah beyazlılar, stoper hattına bir takviye daha yapmayı planlıyor. Alman futbolunun önemli ismi Mats Hummels'i gündemine alan Beşiktaş'a yıldız oyuncudan müjdeli haber geldi. Borussia Dortmund sözleşmesi biten Mats Hummels ile yolların ayrıldığını açıkladı. Alman oyuncu, kariyerine Avrupa'da devam etmek istiyor. otuz beş yaşındaki stoperin bonservisi elinde bulunuyor. Siyah beyazlılar, yıldız oyuncunun transferini imza parasıyla bitirmeyi hedefliyor. Bu sezon Borussia Dortmund formasıyla kırk maça çıkarken dört gol, bir asistle oynadı.